Kızıl Goncalar dizisinin tanıtımına rastladım. Sakallı ve takkeli birisi hırsızlık yapıyor, bir yere girmiş ve çarşaflı bir kadın onu yakalıyor. Ama onun işine geliyor onun orada hırsızlık yapaladı, yaptığı. Bakın şimdi bunlar dini bütün insanlar, tamam mı? İkisi de. Sakallı ve takkeli, öbürü de çarşaflı karşı cins. Ve bunu e, yakalanınca bu korkuyor. Öteki defol git, kaybol gözümün önünden polis, defol git diyorum, defol git. Onun oradan gitmesini istiyor. Bu e, suçu başkasına mı yıkacak artık? Bir, mutlaka bir Çapanoğlu var yani. Ama dini bütün kapalı bir abla. Ve öteki sakallı ve takkeli kapıdan çıkarken kurtulduğuna sevindi. Ee, ayakları götüne vuruyor derler bizde kaçarken. Buna da Allah senden razı olsun, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Bir de oraya Allah'ı sokuyorlar yani. Çok güzel, tebrik ederim.